Hepimiz merakla bekliyoruz ama sizden duygu ve düşüncenizi öğrenmek.
Bence sen beni değil yönetmeni gösteriyorsun. Yönetmenin gittiğim bir yerden buyursun hocam.
Lütfen. Nasıl başlamak istersin?
Baslarım ama yani
Biraz daha öne doğru alabilirim.
uyarlama derken aslında yepyeni bir yani konsept üzerinden yerelleştirdik ve yepyeni bir hikaye çıkardık. Heyecanlı, işte tek plan olarak çektiğimiz, içinde montaj olmayan, baştan sona kadar böyle yoğun, sürükleyici, bir sürü duygunun yaşandığı, bir sürü heyecan yaşandığı, türünün yani tek örneği diyeceğim ya da az örneği, yani hakikaten özgün bambaşka bir şey oldu. Gördüğünüz gibi geniş bir oyuncu kadromuz var ve hepsi yani aslında filmi taşıyanlar onlar zaten. O yüzden biraz onlar anlatsın bence.
Ya ben böyle bir pas görmedim herhalde. <laughs> Bekliyorum lafı nerede nereye gidecek diye.
Evet efendim.
Şöyle ki çok zor olduğunun sadece bilgisinin bizde olduğu bir filme girdik. Ve zor olduğunu görmeden bence çok zor bir iş başardık. Umarım anlaşılır bir cümle kurmuşumdur.
İyiydi.
Çok heyecanlıyız. Bunu bir kez de sizlerin önünde söylemek istiyorum. Dünyada 6 ya da 7 ekibin başardığı bir şeyi başardık. Ve başardık. İzlediğinizde göreceksiniz eminim. Bu konuda alçak edemeyeceğim hem kendime hem ekibim adına. O yüzden çok heyecanlıyız. İzleyiciyle buluşması için sabırsızlanıyoruz. Şimdiden iyi seyirler diyorum kendime.
Ben mi? Yani ben başta Emre'yi çok tebrik etmek istiyorum.
Ortaya doğru alabilir miyim? Ortaya doğru alabilir miyim?
Ha, ortaya mı geçeyim? Başta Emre'yi çok tebrik ediyorum çünkü bu kadar kalabalık bir ensemble ve herkesin bu kadar yetenekli olması beni oynarken her an şaşkınlıklara sürükledi ve böyle bir taraftan oynuyorum ama bir taraftan gözüm herkeste ve yani nasıl oluyor bu falan diye çıldırdığım bir deneyimdi. O yüzden herkese hem bu deneyimi benimle paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Hem de bize bu fırsatı verdiği için sana çok teşekkür ederim.
Zor bir yöntem ama hiç hata göremeyecek miyiz? Yani hiç tekrar olmadı.
O kadar güzel bir soru sordun ki. Now we are talking.
Yani göremeyeceksiniz diyeceğim.
Yes.
Çünkü bütün yemekler doğru yapıldı.
Bütün yemekler doğru yapıldı.
Yani inanılmaz bir koordinasyon, inanılmaz bir çalışma. Yani oyuncu ve kamera önü ve kamera arkası ekibin gerçekten tek vücut olduğu ve çılgın, yani anlatsak da ne kadarı geçer emin değilim ama gerçekten çok zor bir çalışma oldu ama herkes bir yerinden tuttu, herkes bir şekilde sahiplendi filmi ve kendi kendine yaşayan böyle güzel bir şey çıktı ortaya. Yani hata her zaman olabilir. Hata ama hayatın da bir parçası olduğu için bence göremeyeceğiz.
Ama bizde yok.
Osman Bey.
Buradayım.
Sizden bir düşünüyorum da.
Aksanlı mı yapsam? Aksanlı mı? Mükemmel!
Ben çok mutluyum bu ekiple çalışmış olmaktan. Çok güzel bir iç aksiyon, insan ilişkileri, duygular, hayal kırıklıkları, hayaller. Yani gerçekten insana dair bütün duyguların olduğu bir film izleyeceğiz. Muhteşem bir ensemble vardı. Bu ekiple çalışmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Seyirciye de keyifli seyirler diliyorum. Teşekkürler.
Onur Bey.
Ya sana gelmeyecek sandım.
Ben bana gelmeyecek sanmıştım gerçekten.
Zor soru sorayım abi.
Başka soru mu sormak istersiniz? Lütfen sorun abi. Başka bir şey de olur.
Berat Bey
Aşırı magazinel bir cevap verebilirim.
Bence çok kaşınmayın bak. Ben sana söylemesi bak.
Gerçekten daha yeni başlıyoruz.
Daha gece bitmedi.
Bir de çıkışta konuşalım. 20, 25, 26, 27 kadar karakter var filmde. Ondan çok daha fazla da yardımcı oyuncu var. Yani herkesin setin de ekibini sayarsak 150 kişiye yakın insanın aynı anda aynı şeyi yapıyor olması, aynı şeyi çalışıyor olması falan mükemmel bir histi. Sette beklememek de çok <laughs> güzel bir histi. Aynı anda hepimizin çalışıyor olması da. Yani eğer durup baksaydık yapamazdık. Yani biz ne yapıyoruz diye düşünseydik sanki yapamazdık. Bir şey bizi aşağı çekerdi. Hiç düşünmeden söylemiş miydin sen bunu? Pardon, Burak'ın söylediğinin aynısını söylemiştim.
Beni dinlememişsin, ona üzülüyorum.
Çok yakışıklı olduğum için dinleyemedim.
Kaydoldu. Yani en azından 20 kamera kaydetti.
Tek plan olunca hep şey diyoruz. Tek plan, tek plan bir şey başardık, çok zor bir şey başardık falan. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Yani sadece tek plan olması için çıkılan bir hedef değil bu. Tek plan olmasının çok mantıklı olduğu bir film aynı zamanda. Dolayısıyla yani ben de böyle bir spoiler vermiş olayım. Herkesi 12 Şubat'ta izlemeye bekliyoruz.
Onur Bey de alabilir miyiz?
Neler düşünüyoruz devam bize?
En çok hangi yemeği seviyorsunuz?
Yani burada hakikaten biz bugün ne kadar bunu konuşmak istediğimizi, bu filmden ne kadar gurur duyduğumuzu, ne kadar beraber konuşmak istediğimizi fark ettik tekrardan. O yüzden söylenecek çok şey var. Her sürecin her tarafı bir anıydı bizim için. Muhteşem bir ekiple gerçekten hani Emre hocamızın hayal ettiği dünyayı iyi ki hayal etmiş ki böyle bir yola çıkmış ve hepimizi bir araya getirmiş. Ya pek çok oyuncunun deneyimleyemeyeceği bir şeyi hep beraber deneyimleme fırsatı bulduk. Ve bu sürede hem yarattığımız filmi hem de birbirimizi kazandık. Ya umarım daha nicelerini beraber başarırız. Hani yıllar sonra da dönüp baktığımızda gurur duyacağımız bir iş olduğundan hepimiz çok eminiz. Umarız seyirci de
Gülen yüzler.
O zaman güler suratlar, iyi komünikasyon.
Yarın sabah aynısını daha çekeceğim inşallah. Burak Bey, hayatınızda bu kadar yemek yaptınız mı?
Hayatımda hiç yemek yapmadım.
Öyle mi?
Aynen. Burada da aslında tam onu söyleyecektim, güzel bir yere getirdin konuyu. Filmde dert edeceğin en son şey yemek. Biraz öyle yani yemek üzerine bir film değil bu. Baştan söyleyeyim, korkunç şeyler söylüyorum. Bence ben kötü etkiliyorum şu an filmi. Bu bir film değil arkadaşlar. Bu bir film değil. Yok hakikaten. Ben hiç yemek yapmadım. Bir ufak öyküyle bir ufak önden bir ders aldık. O ara başardığımız şeyler var. Daha öncesinde bize hazırlanan, öğretilen yemekler var. Onları <clears throat> başardık onları yapmayı. Öyle bu kadar. Onları görüyorsunuz ama net.
Uyarlama olduğu için soracağım. Türk yemekleri daha farklıdır da aynı yemekler mi orada?
Hangi yemekler?
Filmde gördüğümüz uyarlamadakiyle aynı mı? Yoksa bizim
Değil. Değil. Değil, değil mi?
Ya çok daha, yok.
Cevap versenize.
Hayır hayır değil.
Değil, değil mi? Değil.
Bizimkiler çok daha, çok daha.
Bizimkiler daha güzel.
Sayın yönetmenim, menemen var mıydı mesela?
O restoranda menemen, ama menemen yapılır daha önce o restoranda. Doğru cevap.
Öyle bir menemen ki.
Soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye size sorun. Türkiye'ye cevabım burada.
Ne konuda?
Menemen.
Soğanlı mı soğanlı?
Menemen soğanlı mı soğansız mı? Soğanlıdır.
Soğanlıdır.
Sen oy topladın demek gözlerinde yani.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu konuşalım. Soğanlı soğansız değil.
Soğanlıdır abi.
Gerçekten mi?
Soğanlıdır abi.
Peki arkadaşlar özür dilerim. Soğanlıymış. Soğanlı olmuş oldu.
Yolunuz açık olsun. Başarılar dilerim.
Beğendin mi?
Abi yolunuz açık olsun.
Soğanı hayatımda.
Evet.